Hocam hangi bölgelere dolgu yapılabilir?
Dolgu tamamen hastanın isteğine göre yüz, vücut dolgusu olarak farklı bölgelere yapılabiliyor. Yüzde en çok bilindiği üzere dudak günümüzde çok popüler hale geldi. Kadınlar, iki kadından biri dudak dolgusu talebiyle geliyor. Onun dışında buruna, elmacıklara, çeneye, jawline bölgesine, temporal bölgeye dolgu yapabiliyoruz. Bazen nazolabial bölgeye. Onun dışında vücutta popo, Brezilyan poposu çok isteğiyle gelebiliyor hastalar. O da oldukça revaçta olan bir uygulama. Onun dışında bazen vücuttaki asimetrilerde, örneğin bir diz kapağı daha içeride, biz bunu bazen hyaluronik asit bazlı dolgularla, bazen de hastanın kendi yağıyla o bölgedeki asimetriyi düzeltebiliyoruz. Vücutta da bu tip uygulamalar yapabiliyoruz. Vücutta gerçekten her bölgeye yapılabiliyor neredeyse. Meme dolgusu örneğin veya genitalde penise dolgu yapılabiliyor büyütmek için. Veya kadınlarda vajinaya, vulva bölgesine zamanla özellikle yaşla beraber veya doğumlarla birlikte buradaki dokunun kaybına bağlı hastalarda bir estetik ihtiyaç doğabiliyor. Bu bölgeye yine dolgu uygulamaları yapılabiliyor.